Milyarder Meksikalı iş adamı Pancho Rodriguez günlerden bir gün iş yerindeki odasında öldürülür. Onu bulan şoförü hemen dedektifi arar ve dedektif holding binasına gelir. Dedektif o sırada holding binasında bulunan 4 kişiyi sorguya çeker. Temizlikçi, şoför, güvenlik ve ortağı Alfonso. Birazdan sorgusunu duyacağınız kişilerden bir tanesi yalan söylüyor ve yalan söyleyen kişi katil. Bakalım siz de dedektif gibi katilin kim olduğunu hemen bulabilecek misiniz? Güvenlik görevlisi 32 yaşında.
Rodriguez Bey'in ölümüne en çok ben üzüldüm herhalde. Ya korkunç olayın benim vardiyamda gerçekleşmesi gerçekten hayatımı kararttı. Sabahtan beri holdingin en alt katındayım. Dün X-ray cihazı durup dururken bozuldu. Tamirci çağırdım fakat hala gelen giden olmadı. Suçlu bunları bilen biri olmalı.
Şoför 56 yaşında.
Yarın Rodriguez Bey'in eşinin doğum günüydü. Bu yüzden saat 3 gibi ofisten çıkıp bir AVM'ye gideceğimizi söylemişti. Rodriguez Bey arabasının kirli olmasına hiç hoşlanmazdı. Bu yüzden ben de öncesinde arabayı yıkatmaya gittim. Döndüğümde onu ölü halde odasında buldum. Olanlara inanamıyorum.
Ortağı 61 yaşında.
Pancho çok iyi bir dost ve çok iyi bir ortaktı aslında. Yani aileden biri gibiydi. Fakat son aylarda aramız cidden çok bozulmuştu. Geçen aylarda şirketin kaderini değiştirebilecek bir ihale vardı. Sırf onun dikkatsizliği yüzünden kaybettik. Ya ben bunun üzerine biraz darıldım. Birkaç ağır laf söyledim kendisine. Hani keşke böyle olaylar gelişmeseydi ama yani kardeşim Pancho'yu ben çok özleyeceğim gerçekten.
Temizlikçi 40 yaşında.
Bugün Rodriguez Bey'in ortağı Alfonso Bey'in çocukları ofisteydi. 3 tane birbirinden yaramaz çocuk. Tüm gün onların peşinden koştum. Bir de çocuklar ofiste top oynarken pencerenin camını kırmasınlar mı? Ofisin içi cam kırığı oldu. Bunları temizlemekle uğraştım. İnanın bugün Rodriguez Bey'i hiç görmedim. Büyük şoktayım.
Dedektifin şüphelendiği 4 kişiyi de dinlediniz. Bu kişilerden bir tanesi yalan söylüyor ve yalan söyleyen kişi Rodriguez Bey'i öldürdü. Eğer şu anda biraz daha düşünmeye ihtiyacın varsa videoyu durdurabilir, sorguları tekrardan dinlemek istersen videoyu baştan izleyebilirsin. Sırada katilin kim olduğu var. Katil temizlikçi. Rodriguez Bey'i ofisin temizlikçisi öldürdü. Hemen temizlikçinin dediklerini hatırlayalım.
Bir de çocuklar ofiste top oynarken pencerenin camını kırmasınlar mı? Ofisin içi cam kırığı oldu. Bunları temizlemekle uğraştım.
Ofisin içinde top oynayan çocuklar pencerenin camını kırdığında cam kırıkları dışarı düşer ve ofisin içinde çok fazla cam kırığı olmaz. Bu şekilde temizlikçi kendini ele verdi. Temizlikçinin Rodriguez Bey'i neden öldürdüğü hala araştırılıyor. Umarım sen de dedektif gibi olayı hemencecik çözebilmişsindir. Eğer çözdüysen çok tebrikler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendine iyi bak.